Arkadaşlar sizinle hem ilk hem de ilk Squad Buster hem de ilk şey videosunu çekiyorum. Brawl Stars. Evet, şöyle. Ben önceden Brawl Stars oynadım.
2 minutes left.
2 minutes left diyor ama ya bir dakika var. Ha, tamam, bu iyi. Ha.
8 players remaining.
Tamam. Dur, koş. Arkadaşlar için bir tane daha oynayacağım. Bir tane videoyu çekmiştim. Ha, şey, orada yanlışlıkla elim çarptı ki kaydı alamadım.
7 players remaining.
O yüzden buradan kaçmam gerek. O yüzden bu videoyu çekmek için çok uğraşıyorum. İkidir video çekmeye çalışıyorum. Ben bir tane daha oynarım kardeşim.
Final stretch.
Bu ne? Arkadaşlar düşüyorduk tabii. Barbarian. Şaka mı? Ben bu arada Brawl Stars'ta bayağı bir karakter biriktirdim. Şeyde de, Squad Busters'ta da tabletin üstüne koymak istedim ama
6 players remaining.
ya keşke Kral Barbar'ı seçseydim. Turbo. Size bomba bıraktım, ben turboyla kaçarım. Aa, Barbarım öldü. 6. olarak mı bitirdim?
7,
Siz ne istiyorsunuz benden? İyileşme yok.
2, 1.
Evet, 6. olarak bitirdim bu uğraş için. Yoksa ben birinci de olurdum. Gidelim.
Sixth place.
Aslında ben birinci de olurdum. Sandık açacağız şimdi arkadaşlar.
Common.
Sıradan oldu. Ya sıradan değil öyle. Bari süper büyük olsaydı. Şimdi oh. Elmas yolu resmen Brawl Stars'taki Brawl Pass'tan çalmışlar. Yeni gelen karakter Berry'yi aldım ama parayla değil. Krediyle. Elmas yüklemesi.
Ama beleş elmas. Barbar seç. Ha, beleş elmas koymuşlar. Ya senin ne işin var burada? Adını bilmediğim kardeş. Ya nasıl 8. oldu? 10. oldum. Çok garip 8. oldum. Senden bir tane tavuk çıkartabilirim. Bu da bomba atmaya gerek yok arkadaşlar. Burası kırılacak. Düşmemem gerekiyor. Zaten düşülmüyor ki herhalde. Ya tavuk niye koydunuz ki? Tavuk ne işe yarıyor? Tavuk bildiğiniz. Sanki tavuğun editi var.
Barbarian.
Ya bırakırım topu. Ya boş işe yaradı. Zaten bir kişi için. Tam burada gerekiyordu top aslında. Ama neyse. Kılıçlarımızla tavuk burunuyla öldürebiliriz. Koltuğu seçelim. Resmen mükemmel bir oyun değil. Evet, mükemmel bir oyun değil. Çünkü niye mükemmel olsun böyle bir oyun? Ha ben nasıl 9.'yum? Adamların 44 varmış. Nasıl ben birinci olayım? 19 var daha benim turbo. Alayım beleş. Açılmış mı bakalım? 32 elmasınız varmış bakıyorum da. Barbar.
Barbarian.
Onları öldürdük. Oy.
9 players remaining.
Üçüncü oldum. Şu an ikinciyim, evet.
2 minutes left.
Alabilirim. Tavuk seçeyim. Chicken güzeldir. Ben nasıl üçüncüye düştüm?
8 players remaining.
Nasıl? Şimdi daha çok oldu. Turbo bas. Al, al, al. Burada bizden bir kişi gebermedi. Onlardan geberdi. 30 saniyesi kalmış köprünün yıkılmasına, koş. Onu da gönderiyor. Dynamite. Ya ben niye Dynamite'ı seçtim? Oy, bunları sataştım. Bir yanlış hata yaptım. Bu kadar kişinin ne işi? Ha, yine buralara takılacağım. Ha, adamların 100 kişilere falan var. Hepinizi öldürebilirim.
7 players remain.
Öldüm.
Busted.
Hey.
Mega Unit.
Ben bir tane daha oynamadan çıkmıyorum.
Eighth place.
Sonra da Brawl Stars'a geçiyoruz. 8. sıra ne? Sandık alayım bari, bir şey çıkar.
Common.
Ya 3 tane şey ne?
Epic.
Destansı oldu bakalım, aç. İlk defa Barbar kral, kral bende var. Niye çıkıyor? Yeni karakter çıksın. Zaten çoğu karakter var. Kaç karakter eksik? 1, 2, 3, 4. 4 karakter daha çıkartmam gerek. Onları da çıkarttır bana. Oyunda çok az karakter var. Brawl Stars her karakteri çalmışlar. Brawl Stars'taki tüm karakter değil. Mesela Dynamike'ı çalmışlar. Colt'u çalmışlar. El Primo'yu çalmışlar. Başka çalmamışlar. Şu Shelly mi? Gözükmüyor ki böyle. Hemen tableti kapatıp oynamayacağım. Telefona geçebiliriz. Ya yanlış yaptım. Ben nasıl şifre? Şifreyi görmediniz değil mi? Dur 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 dur. Bir tane video gördüm. Mortis'inkini de yapmışlar. Dynamike şu vardı ya. Dynamike tuttum. Şöyle Mortis tuttu. Bir tu bir tu bir şeydi. Şimdi Berry'i seçelim bakalım. Benim ilk arkadaşım şeyden Brawl Stars'taki Project 7 Game profili. Hani özledim ilk arkadaşım. Onu beni köle gibi kullandığını sanarak atmıştım. Halbuki mükemmel bir insandı. Ama mecburi atmıştım onu. Çok da mecburi değil. Ama yani. Brawl Stars'a mı bağlısın sen sadece? Kardeşim ben de bağlıyım ama. Şuna bakın. Kuzenimin profiline geçin. Oğlum bu ne lan? Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars. Ben başkalarına bağlanamadım mı? Oscar'a bakalım. Oscar'la ben arkadaş oldum mu ya?
Şikayet ederim vallahi sen Oscar. Bu kaçı? Bu da sadece Brawl Stars. Shelly mi? En sevdiğin karakter Shelly mi kardeşim? Sure ne lan? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Lan Mortis'i kadına çevir. Bu da sadece Brawl Stars bakın. Evet, bu da sadece. Neyse hadi uzatmadan oynayalım. Şimdi hesaplaşmaya girmeyelim. Böyle bir tane. Bu evet, burada da Berry seçeceğim. Elmas kapmalı. Tam berilik bir şey değil. Ama Berry at ve hızlı koşması gerekmiyor mu? Lan kime vs atacağım ki ben? Hangi karakterlere? Buradaki yastığı parçalarım. Tam göremediniz ama. Karşı takım bakın bir karakteri Allah rızası için seçin. Ha bizden de seçmen varmış. <laughs> Neyse. Ve şimdi sizinle ilk oynadığım Brawl. Hadi Ems kardeş. Ya inanamıyorum Ems. Ama inanıyorum artık. Ems kardeş biraz yardım etsen. Ah, gelmişsin en sonunda. Burada teksten başlıyorum. Ve yanımdaki Lily de. Lily mi ne var? Tam bilmiyorum ki. Yani dondurma ailesi. Yok yok arkadaşlar, Berry ile olmaz. Can Berry'i tam göremiyorsunuz. Bir anda çıktı Leon. Aa canım az. Aa, özel gücüm çıktı. Hihi. Lan bizde nasıl sıfır? Neyse ki özel gücüm çıktı. Ya bunlar da çok iyi karakterler var. Ama bunlar da çok iyi karakterler var. Şimdi bunlar bir tane daha olsa, evet tahmin ettiğim gibi oldu. Hayır. Ha ben onu öldürdüm. Bir tane. Kim beni öldürdü? Ya bunlar yüzünden aslında biraz <laughs> öldü. Ben 6 kez öldüm sadece. Tamam, benim en iyi olduğum yer sıcak bölge ve M seçeceğim orada. Aşamalıdaydım değil mi? Eksik diye.
Şamaldan çık. Sıcak bölge. Tabii ki de Emz'i seç. Emz'in kostümlerine hiç bakmadım şu ana kadar. Kaç. Çok güzel kostümler var. Dur. Ne yapıyorum lan ben? Oğlum ne ara dakika geçiyor? 13. dakikaya gel. Aa bacağım. Bir ara bacağım incinmesiyse kırılmış olabilir. Hiç alçıya doktora götürmedik. Ayağım böyle lan aynen. Şu kapıyı kapatın çıkar. Bin kez söylüyorum. Şu kapıyı kapatmama derdi sizde nedir ya? Dur. Dino. Ya da telefon karşısında olduğum için de olabilir. Ha, bizde Berry var, sıkıntı yok. Onlarda Jackie var falan işte. Everything. Ya şunu demem Emz kardeş. Oha, Leon'u bile öldürdüm. Ha, ölmüş orada. Yok. Leon. Aha, o beni öldürdü ama sıkıntı yok. Ha, Brock falan kardeşler onu öldürebilir. Kardeşler ne lan? Öldürelim. Aa, Leon gelmiş. Kardeşi Nita'yı seçseydim keşke. Onun şeyinde okudum. Onun hikayesinde okudum. Kesinlikle bu YouTuber'dan çalın. Ya yanlışlıkla bastım ama ben. Ya sen de geber ya. Hani ya çağlara geçti. Görünmez de olmadı. Sen nasıl göremiyorsun arkadaş? Ya ben niye oraya geçmiyorum ki? Aferin beri. Onunla gebertirim dedim. Demedim mi? Ha, yine yanlışlıkla bastım. Ya Leon bu ha ya da bile hızlı. Yani şu zamanda bile hızlı. Benim dondurma özelliğimde bile hızlı. Dondurma mı? Ne alaka lan dondurma? Leon öl. Öldürdüm Leon. Yıldız oyuncu olduysam çok şanslıyımdır. Hop, öldü bakalım. Ve kazandık. İnşallah yıldız oyuncu olmuşumdur. Bakalım. Yıldız oyuncu olmuşum tabii ki de. 9 kişiyi öldürüp 3 kez ölmüşüm. Ya artı ver artık. 8 ne 8 ne?
Tamam.
Versus gidiyoruz.
Nereye?
Yukarıya.
Ben birazdan geliyorum baba.
Hep beraber şimdi.
Ya baba lütfen. Lütfen. Birazdan gelirim. Zar zor kurtuldum. Emzin emzasını. <laughs> Ama Melo Eronika. Ben birazdan geliyorum ana. Ya tamam. Birazdan vereceğim zaten baba. Siz gidin. Ben gelirim. Birazdan Squad Buster'a devam etmek zorundayım. Özellikle annem istiyor. Burada Pem'e açmaya çalışıyorum 2 saattir. Aslında 2 saattir değil. Tiki az önce açtım ama siz tabi görmediniz çünkü o zaman telefon annemdeydi, şaka şaka bendeydi ama işte. Bakalım. Bak ben burada Spike'ı açmak istiyorum. Ya Piper'ların olduğu yer değil. Leon zaten kötü. Biraz işte Crow belki açarım da. Spike çok güzel. İndirim %50 indirim. Bu nasıl %50 indirim? Hem de ona box Spike kostümü. Dur lan. Pek çok kişi Spike, Colt ve Shelly'nin için çift ya okuyamıyorum telefonun sesinden. Ya çiftlikteki sevimli arkadaş olarak biliyor ama yaşadığı travmaları kimsenin haberi yok. Şeyde Star Park'ta falan şöyle bir videosu vardı. Colt buna şuralarına sıkıyor. Gözü oluyor. Sonra ağzını kendi yapıyor. Kendini sıkıyor. Ya ben gazı çok istiyorum. Süper Ender olsa da ben gazı çok istiyorum. Lan Grom nasıl destansı olabilir bu kadar iyi olmasına rağmen? Ya sen diyene Amber mı? Tabii ki de Amber'ı seçerim ben. Aha Moy kardeşim sen de çok uykulu bir karakter. Şimdi arkadaşlar burada 4 tane gizemli karakterim var. Bakın 1, 2, 3, 4. Evet bu kadar. Başka yok. Mr. P'yi ben çok istiyorum. Ama Squeak çok güzel. Bir de bize bakan bir göz varmış diyorlar. Siz görebildiniz mi bilmiyorum ama ben de göremedim. Ha nerede göz? Bunun içinde birisi var gibi gözüküyor hatta. Ha hadi Squeak'in gözü de burada. Göz möz yok.
Squeak'i sadece parayla alabilirim. Berry'i de bu arada krediyle açtım. Söyledim mi bilmiyorum. Çünkü krediyle açılabiliyordu artık. Herkes bekleyemeyip şeyle açmıştı. Özel teklif. Lan ben şimdi Tike şimdi kostüm almakla mı uğraşacağım? Özel teklifinizi başlatmayın. Şu 430 krediyi alırım, daha iyi karakter açarım ya. Kardeşim. Ya bende bu karakter var ki. Kostüm almaya ne gerek var? Zaten kullanmıyorum karakteri. Burada <laughs> aslında tam olarak gitmiş sayılmaz bence kutular. Bakın mesela şurada kutunun kendisi var. Resmi gözüküyor. Bakın burada da var. Zaten mega kutular geldi. Şimdi geri gitti ama tam olarak hiçbir kutu gitmedi. Bakın burada kutular var. Onun içinden çıkıyor. Yani tam olarak gitmedi kutular. Şimdi buradan sıcak bölgeden çıkabiliriz. Ya da sıcak bölgede kalalım, oynayalım. Koşalım gidelim. Ben şuraya geç. Lan ben geberttim onlara. Az canım var. Öldüm tahmin ettiğimiz gibi. Oğlum El Primo seçeydim. O benim özel gücüm. O gonna win everything diyorsunuz ama gonna win everything ne demek? Are you sure? İngilizce biliyorum ama gonna win everything ne demek bilmiyorum. Yani çok da bilmiyorum yani. Ya bunlar 3 kişi buraya toplanmış bir tane. Kaç tane Frank var? 2 tane Frank var şu an. 52 ne ara yaptınız ya? Vallahi boşuna. Şimdi. Öldüm. İşte bu Colt. Colt öldürmüştüm. Evet. Ya öl. Aa! Titreştirdi. Ya Colt vur. Aa, onlar 70 yaptı. Biz de biraz bir şey yapalım Allah rızası için. Allah açarım bunu. Zaten en yavaş karakter 8 bit görürsünüz. Ha onlar da mı artıyor? Ha, şimdi artık biz artıyoruz.
Ya kesin bu sefer yıldız oyuncu olamadı. Koş Colt koş. O Project Game yazıyor üstünde. Ya perfect. Hem de İngilizce haliyle de değil. 8 bit gelme bak. Tamam ben yaptım. Bunu ben yaptım. Ben size söyleyeyim. Kolum acıdı. Ya 4 kişiyi öldürüp 7 kez ölmek ne ya? Aa, ama Frank de aynısını yapmış. Yıldız oyunun bence Colt olması gerekiyor. Oğlum bu gerizekalı. 8 bit nasıl oldu ya? Bakın yıldız oyuncu yazıyor. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Ve burada da son bir Squad Buster videosu çekeceğim. Aa, çekmeyeceğim. Son bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Yoksa çok zor oluyor Squad Busters videosu. Zaten tabletin şarjı az. Tamam. Ya bu ne? Hep olup geliyor. Heh, düzelttim. Şu ana kadar en sevdiğim karakter Berry. Sizin hangisi? Kuzenimin Dragon. Ha, karşıda Berry var. Biz net kaybettik. Zort olduk, zort. Koşalım bakalım. Ya Barley ne yapsın ki şimdi? Ya boşa atıyor adam da. Adam ne? Ya diyesim ya. Oğlum ben bunu tek hesaplaşmada görmüştüm. Ya yok yok. Özel gücünü kullandı. Hashtag haters ne? Hashtag haters. Hashtag hangi dilde lan? Hashtag Recep İvedik. Hashtag çömlek. Gerçekten öyle. Hashtag airs diyor lan bu. Gargamella. Lan Gargamella lan. Dondurmadan öldüm ben. 72 ne ara yaptınız lan? Lan ben şundan Osman'a dalmışım. Yok biz net yenildik demedim mi? Ben net yenildik demedim mi? Evet şu an duamız kabul oldu ve net yenildik. Ben son şunu da basayım da.
Bak biz yenildik. Evet. Yenilmemiz uğurlu olsun. <laughs> Ha, son bir maçı da yapalım. Yenildiysek küserim yani. Yenildik. Şuraya bir bakalım. Dostluk savaşı değil. Botlarla bizim yaptığımız harita. Benim yaptığım. Yiyorsa gebert, zor olursun yav he ha. Yiyorsa geberti mi yapayım? Zor olursun yapayım. Dostluk savaşı. Tamam. Ya ben niye Emz'i seçtim? Neyse artık seçtik. Squeak var. Ya bot nasıl Squeak seçebiliyor kardeşim? Ya bunun yıldız gücü bok gibi. Time for travel. Yıldız gücümü az önce kullanmakta bulunmaktayım. Çok saçma şey. Squeak. Squeak'i ben çok istiyorum. Hayır ölme. Ya botlara karşı öldüm. Neyse 5. olduk, iyidir. Ya iyi iyi. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.